Merhaba arkadaşlar. Bugün size Counter Strike Source nasıl çekilir onu göstereceğim. İlk önce bir dakika ekran boyutuna ayarlayayım. Bu kadar yeter herhalde. Evet. Bu kadar yeter. Sonra şimdi kapatıyoruz. Google Chrome'a giriyoruz. Bir dakika bekleyin. Google Chrome açılsın. Evet. Yürü. Gelme bir anne, gelme. Bozma şeyi ya.
Sen yine başladın anne, gelme anne anne.
Ya bir sus sana ya, Allah Allah. Evet. Heh, şimdiki buraya GC Source yazıyoruz böyle. Şöyle GC Source Torrent oyun böyle yazıyordu. Şu çıkıyor. İlk şu çıkacak. Şuna tıklıyoruz. Ama ayrıca şu programları indirmeniz gerekiyor. Evet. 2.2,5 GB diyebiliriz ona. Öyle indirebilirsiniz. Pek bir yer kaplamaz. Yani minimum gereksinimleri bunlar. Böyle. Tam şuraya geliyorsunuz, aşağıya kadar. Şu linki tıklıyorsunuz.
Buradan inmeye başlayacak. Sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu program sizde varsa torrent'i indirmeniz gerekiyor. Şu açılacak. Tamam diyeceksiniz, olacak arkadaşlar. Bu kadar. Ben zaten size Daemon Tools'la nereden indireceğinizi göstereceğim. Burada torrent indir yazacak. Daemon Tools Lite indir yazacaksınız. İndireceksiniz tabii ki de bunları. Sonra benim gösterdiğim gibi tekrarlayıp yapacaksınız. Bu kadar yani. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.